Biz resim yapmaya başlayalım Mert'ciğim. Pepee de birazdan burada olur.
Yaşasın!
Bak. Bence bununla çizim yapabilirsin.
Ben geldim.
Ah, merhaba Pepee. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ben de boyalarımı getirdim.
Tamam, hadi o zaman resim yapmaya başlayalım. Gel.
Tamam. Mert, sen ne çizeceksin? Bilmem, daha düşünüyorum Pepee.
Hadi bakalım, siz güzel güzel resminizi yapın. Ben de size kurabiye pişireyim.
Yaşasın kurabiye.
Onlara çok sevecekleri meyveli kurabiyeler yapacağım. Vişne ve limona ihtiyacım var. Hı? Ah, hiç meyve yok. Hemen markete gidip almalıyım. Çocuklara haber vereyim. Mert, Pepee, markete gidip geliyorum. Dikkat edin.
Tamam.
İşte markete geldim. Meyveler. İşte bu tarafta. Biraz vişne alayım. Ve limon.
Pepee, ben geometrik şekiller çiziyorum bak. Ben de elma ağacı çiziyorum.
İşte geldim. İlk olarak meyveleri yıkamakla başlayalım. Blender'dan geçirelim. Önce vişneler. Evet. Vişne kreması hazır. Sırada limonlar var. Evet, bu da hazır. Kenara alalım. İşte hamurumuz.
Biraz açalım. Şekil verelim. Bu hazır. Şimdi meyveli yapalım. İşte bu lazım. Hamura oyuklar açıyorum. Şimdi bu oyuklara meyve kreması sıkalım. Önce limon. Şimdi vişne. Şimdi fırına.
Burnuma güzel kokular geliyor Mert. Benim de.
Çünkü kurabiyeler hazır. Alın bakalım.
Aa, çok güzel. Çok güzel. Hı, eline sağlık Ayşe.
Afiyet olsun. Ne güzel resimler çizmişsiniz. Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.